Ben geldim de yeter yavrum. Aklımız sende kalmasın.
Ya yeter. Bir gören de bir daha dönmeyecekmiş sanır.
Tamam Osman Bey, tamam. Sen üzülme Osman Bey, böyle devam et.
Ah niye üzüleyim? Bugün kızı gidiyor, yarın anası gidecek. Bu ev bana kalacak. Burası senin evin kızım, biliyorsun. Ne zaman istersen çık gel. Anneannen ve ben her zaman senin yanındayız. Bir sıkıntın olursa hiç çekinme, ara. İki elimiz kanda olsa koşar geliriz.
Bana söylüyorsun ama sen de sulu gözlü oldun.
Gözüme toz kaçtı.
Karakuş.
Güven abi. Güven abi. Uyan.
Ne oldu ya?
Seni çağırıyorlar abi.
Güven Karakuş. Görüşüm var.
Geliyor Mustafa abi. Ay kesin Aslı'dır ha.
Hediyeni unutma o zaman abi.
Ha?
Hediyeni.
Ha ya var ya 10 numara adamsın kardeşim, sağ ol.
Canım hoş geldin. Ya niye zahmet ettin gelme dedim sana.
Sevinmedin mi?
Yok deli misin? Çok sevindim de yani hani zaten çıkacağım bu hafta. Rahat rahat görüşecektik.
Biliyorum zaten, ben de o yüzden geldim. Sana söylemek istediğim bir şey var.
Bilinç.
Ne?
Yani benim de söyleyeceğim bir şey var. Daha doğrusu vereceğim bir şey var.
Sen mi yaptın bunu?
Evet. El emeği göz nuru. Yani Rüstem diye bir arkadaş var da o öğretti. Ya o kadar efendi bir çocuk ki görsen. Geçen gün gittim baktım yatağına boncuk sermiş bir şeyler yapıyor falan. Ne yapıyorsun dedim. O da o... Sevgilim niye ağlıyorsun?
Yok yeter şimdi.
İsterseniz otoyoldan gidelim. Biraz uzun sürer ama trafiğe takılmayız.
Olur. Siz ilk sağdan sapın.
Oradan çıkış yok ki.
Biliyorum. Havaalanına gitmiyoruz. Siz benim dediğimi yapın.
Kolay gelsin.
Hah. Ben de tam seni arayacaktım Deniz.
Neden?
Mine biraz önce evden çıkmış, havaalanına gidiyormuş. Hemen çıkarsan yetişirsin. Duymadın galiba.
Duydum.
E niye oturuyorsun? Kalksana.
Gidip ne yapacağım Atakan? Söyleyecek başka sözüm mü var? Ne diyeceğim? Buraya kadarmış kardeşim.
Atakan ne yapıyorsun burada sevgilin tek başına?
Sevgilim görmüyor musun? Deniz'le konuşuyorum.
Neyse sen masaları bitir, ben içeride bekliyorum seni, tamam canım?
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Neyse. Gideyim de bir tatsızlık çıkmasın.
Deniz, otur kardeşim. Suyu bilmiyor musun? Düzelir birkaç güne.
Görüşürüz sonra biz.
Yani bu kadar duygulanacağını bilsem kuş sürüsü yapıp üstüne salardım seni.
Sen mi yaptın gerçekten?
Evet ben yaptım dedim ya, Rüstem öğretti.
Ay pardon ya.
Aslı?
Hı.
Ne var senin kafanda? Bir şey söyleyeceğim diyordun o mu?
Düğünde konuştuklarımızı hatırlıyor musun? Sana her zaman güveneceğim dedin.
Evet.
Kim ne derse desin benim sözüme güveneceksin ama.
Evet aynen öyle. Ne oldu ki?
Karakuş.
Ya Mustafa abi daha yeni geldik.
Savcı gelmiş, koğuşları denetleyecekmiş.
Tamam bir dakika.
Daha bir dakikası bir dakikası yok. Hadi yürü hemen.
Ne söyleyeceğini unutma tamam mı? Çıkınca anlatırsın. Bir de yüzün gülsün artık lütfen.
Olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.